Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. GTA 5 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi GTA 5 var. <coughs> GTA 5'i indireceğiz şimdi. Arkadaşlar gidiyoruz. Buradan tam indire giriyoruz. Tam indirden GTA 5 şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bir böyle noktacım GTA 5 yazıp buradan girip arkadaşlar lisans ücretli gözüküyor ama oyun ücretsiz. Şu an oyun ücretsiz. Burada satın al yazmalıydı. Ben indirdim. Siz de buradan indireceksiniz. Bu geliyor tabi bende. Bunu yok say diyorum. Bilgisayarda hiçbir şey olmuyor bende. Bunu çıkartıyoruz çünkü ben yükledim. Buna giriyoruz. Buradan buna kuruluyor. <coughs> Arkadaşlar bende bir de şöyle bir kod hatası veriyor ya. Onu da düzelteceğiz inşallah. Diğer şeyini. Aa, böyle geliyor. Bir şuna bakalım, belki olur. Belki olmaz. Bir şeyler oluyor ama. Klose olmadı. Şimdi buna girip benim yaptığım yerden yapalım size. Yapalım size diyorum. Arkadaşlar bu geldi. Böyle İngilizce olacak. Oyun Türkçe yok tabi. Bu geliyor, bu geliyor. Bir dakika, bir dakika. Hayır ya. Arkadaşlar bunun açık olması lazım. Burada hiçbir şey ellemiyorsunuz. Daha deminkinde de böyle yükleniyor. Yüklensin. Onu oradan aldı, oraya koydu. Lan çıkışımızı yapalım. Arkadaşlar oyun açılacak ama kod hatası geliyor. Onu düzelteceğim inşallah. Oy.
Ben durdurayım, bu gelince devam ederiz. Evet arkadaşlar, bu geliyor. Geliyor, iki tane oldu, birisini kapayım. Arkadaşlar yüklendikten sonra bu geliyor. Bu sonra bu geliyor. Niye üst üste açıldı onu anlamadım. O da gelecek. Arkadaşlar böyle geliyorlar. Kayıt oldum ben. Sonra şuradaki yazan yere sizin kral kulüp müdür nedir? Oraya kayıt olacaksınız. Ben yine oldum. Her şeyi videodan önce yapmışım. Tabi açılsın da video çekek diye. Arkadaşlar size bir şeyden bahsedeceğim. Bizim artık bir kedimiz var. Ya bahçede şu an duruyor ve böyle oldu yine. Arkadaşlar şuna tıklıyoruz. Buraya bir kod giriyoruz. Oydur bir tane. Çık diyoruz. Olmuyor. Bunun sorunu var herhalde bu oyun. Neyse arkadaşlar, şu Sincar kulübe girelim. Oradan da gösterelim. Sonra Rockstar Movies. Şimdi singing ben kayıt olmuştum. Ama olmayanlar için bir gösterelim. Çık gir. Öyle yapak. Çık. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Buradan adınız ne? E-mail. Bunu görmeye. Burada pasaport. Yine pasaport. Burada ay, ay, yaş. Yaş kaç doğumlusun? Buradan Türkiye'yi de Amerika Birleşik Devletleri'ni de seçebilirsin. Bu niye var ki? Ben Türk'üm. Türkiye. T geçmiş. Ama <coughs> T yok mu? T yok. <laughs> Ya boşver. Buraya Close yazıyoruz. Şuradan kabul ediyoruz. Sonra Just Anstone'a giriyoruz ve İngilizcem çok kötüyü biliyorum. Kayıt olduktan sonra oyuna şey geliyor. Şurada arkadaşlar şuralarda singing pasaport geliyor. E-posta işte en üstte. Altta da pasaport şifre istiyor. E-postanız oraya kayıt olduğunuz e-postayı buraya yazıyorsunuz. Buraya da Pasaportunu yazıyorsunuz. Buradan geç diyorsunuz. Oyun böyle oluyor. Ve sizde açılır mı bilmiyorum. O sıkıntı. Arkadaşlar ETS var. Gelmeyi biliriz. ETS çünkü GTA VC Modern serisi var. Arkadaşlar bayağıdır çekmiyorum ha. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.